iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Bahar Dönemi Bitirme Projesi dersi kapsamında sacların titreşim modlarının teorik hesaplar ve deneysel model analizleriyle incelenmesi başlıklı çalışmamızda Profesör Doktor Leyla Tatar Yıldırım hocamızın yönlendirmeleriyle gerçekleşmiştir. Bu çalışmada temel hedefimiz otuz santimetreye otuz santimetre boyutlarında ve bir milimetre kalınlığında alüminyum plakalar kullanarak farklı frekanslarda oluşan çendi desenlerini hem teorik hesaplamalarla hem de deneysel yöntemlerle incelemektir. Çendi desenleri plakalar üzerinde oluşan düğüm çizgilerini görselleştirerek karmaşık titreşim modlarını anlamamıza yardımcı olmaktadır. Yapılan deneysel çalışmaların teorik temeline bakıldığı zaman iki boyutlu bir sistem üzerindeki bir plakaya etkiyen kuvvetler görülmektedir. Hem X Z düzlemine etkiyen kuvvet hem Y Z düzlemine etkiyen kuvvetler doğrultusunda bir net kuvvet ifadesine ulaşılmaktadır. Newton'un ikinci yasası uygulanarak ve gerekli ara işlemler uygulanarak iki boyutta titreşen sistemin dalga denklemi bilgisine ulaşılmaktadır. Gerekli diferansiyel denklem çözümleriyle de normal modların açısal frekanslarını veren bağıntıya ulaşılmaktadır. İki boyutlu bir plakanın titreşim modlarında sisteme özgü hiçbir kısıt olmaması halinde n birden başlayarak tüm doğal sayıları ve m birden başlayarak tüm doğal sayıları alarak tüm modlarda tanımlıdır. Bu proje kapsamında yapılan çalışmalarda bazı özel durumlar bulunmaktadır. Öncelikle plakanın kare şeklinde olduğu ve titreştirici üzerine monte edilen beş santimetre çaplı ve bir buçuk santimetre yüksekliğindeki çember üzerinde ortalanarak konulması nedeniyle iki boyutlu bir simetri oluşmakta ve bu sadece çift modların ortaya çıkabileceği bilgisini vermektedir. İkinci olarak sac ortasında çember ile titreştirici üzerine konulduğu için sac ortasında hep karın olacak modlar gözlenecektir. Üçüncü olarak çift modlarda da harmonik modların üst üste binmesi nedeniyle bazı modlar sönümlenecektir. O nedenle bazı modlarda oluşmayacaktır çift olarak. Deneysel çalışmalar için teorik altyapı geliştirmelerine bakıldığı zaman öncelikle Python programlama dili kullanılarak ve daha sonra simülasyonun daha da geliştirilebilmesi adına Java programlama dili kullanılarak bazı çalışmalar yapılmıştır. Bu simülasyon çalışmasına ait ve deneysel veriler için bazı görseller yer almaktadır.
Bu aşamada simülasyon destekli teorik verilerle deneysel veriler karşılaştırılmıştır. Osilatörden okunan en küçük frekans değerinin ikinci moda karşılık geldiği görülmektedir. Bu noktada bu veriler neticesinde teorik frekans verilerine ulaşılabilmiştir. Teorik frekans verilerinin ve deneysel frekans verilerinin genel olarak bir uyum içerisinde olduğu görülmektedir. Yapılan literatür taramalarında ise benzer çalışmalara ait görseller eklenmiştir.